üç, iki, bir, integrate. Yap lan.
Videoda mıyız şu an?
Başladık.
Senin sesin gitti mi?
Evet.
Ha tamam. Herkese selamlar arkadaşlar. <laughs> Bayağı da hızlı bir video oldu.
üç, iki, bir, integrate.
Bugün kısmi integrasyon...
Hadi.
Onu az sonra yapacağım. Bugün kısmi integrasyonun e, örneklerini yapacağız.
<laughs>
Yine orada reklamlarımız var. Reklam aldık. Almaya başladık. <laughs> Diyecek.
İ H Mat'ta sponsorluklu videolar.
Sponsorluk gerçek. Ee, örnekler yedi tane. İnşallah hepsini tak tak çözeriz.
Ay.
Ln x dx. Şimdi e, biz kısmi integrasyon örneklerinden bahsediyoruz. Bir kere burada ln x dx'in şeyini bilmiyoruz değil mi? Hani bir, bir şeye u diyemezsin zaten burada değil mi? Neye u desen etraf batıyor yani. Ee, ama burada ne var? bir çarpı dx var. Şimdi ben ln x'in türevini biliyorum ama ters türevini bilmiyorum. O yüzden ln x dx'e dv diyemem. Çünkü zaten aradığım şey o. O zaman hemen şöyle bir şey yapalım. U eşittir ln x, dv eşittir bir dx. Ee, bir dx ise v gözüküyor mu kalem? V eşittir x.
Hmm, gözüküyor, yazdıkların gözüküyor.
O zaman du ne olur? bir bölü x.
İbo'cum çeşit çeşit kalemimiz var. Önce bir dener misin? Hangisi daha iyi yazıyor?
Tamam, maviden devam edeceğim bir dakikadan sonra. Plan değişti.
Yani görünüyor da. Ya şöyle bakacaklar video izlerken.
Tamam tamam. Ben e, kanal takipçilerimi düşünen bir insanım <laughs> arkadaşlar. Hani buradan da reklam.
Reklama bak ya.
U çarpı V. Ln x çarpı x. X çarpı ln x eksi ters türev neydi? V çarpı du. X çarpı du ne? bir bölü x. Ha, şunun güzelliğine bak. <laughs> Dx.
<laughs> Şunun güzelliğine bak.
Burada, burada dx olacak bu arada.
Adam hayran kaldı.
E burası bir dx. Ne yaptı? X artı c başında eksi vardı. O zaman bu neymiş? X parantezinde ln x eksi bir artı c. Bitti. İkinci.
İkinci örneğe geçmeden. Mavi ile şu dönüşümlerin üstünden geçme şansın var mı ya?
Geçeyim.
Yani. E,
Bir de hızlı bir video olsun dedik.
e o mavi ile yaz.
U eşittir ln x dedik. Çünkü bunun dv'sini bilmiyoruz değil mi? O zaman dv eşittir bir çarpı x d, bir çarpı dx olur. Öyleyse v ne olur? X. Du ne olur? bir bölü x dx. Şimdi ikinci örnek. Ln x temel bir fonksiyonumuzdu. Onun ters türevini bulduk. Artık mutluyuz değil mi? Herkes mutlu. Bence çok daha güzel hayat. Şimdi başka bir temel fonksiyonumuz.
Arc, tamam, biraz daha büyük yapacağım aslında. <laughs> Arc tan x dx. Ee, aynı aslında arc tan x dx'in ben ters türevini bilmiyorum. Aradığım şey o. O zaman şuradaki biri kullanarak burada bir bir çarpanı var biliyorsunuz. U eşittir arc tan x, e, dv eşittir bir dx olsun. V eşittir x. O zaman du eşittir ne olur? Arc tan x'in türevini bu soru benden sana. Bakalım analiz çalışmış mı?
Aa, analiz çalışılmadı ya.
<laughs> bir bölü bir artı x kare dx. Öyle değil mi?
Öyle bir şey. Karekök değil var var. Karekök yok muydu bunda?
O sinüste. Sinüste kosinüste.
Sinüste miydi?
O, o bir de bir eksi x kare şeklinde.
Hmm.
Ee, eşittir. O zaman ne? U çarpı V. Yani x çarpı arc tan x. Eksi ters türev ne? Ee, V çarpı du. Yani x bölü bir artı x kare dx. Şimdi o zaman şimdi bunu çözmemiz lazım. Bunu çözmek için ne yapıyoruz? Ne yapıyordunuz? Hadi senden bekledim bunu.
He? Ne ya? Basit kesir.
Bu ters türevi çözmek için basit göstermiş.
Bas.
Ez, ezberlemiş gitmiş.
Abi ezber.
<laughs> Alakası yok. bir artı x kare. Buna u diyelim. Yukarıda x'li terim var zaten.
E, aynen.
bir artı x kare eşittir u. Yani u dönüşümü yapıyoruz burada. O zaman du eşittir iki x dx olur.
Anlaşıldı.
Öyleyse ters türev x artı buraya geçti. Ters
Du bölü iki oluyor. Yani bir bölü U bölü du bölü iki.
aynen. Ters türev x bölü bir artı x kare dx neye eşitmiş?
Birazcık şey yapabilir miyim acaba?
Ters türev bir bölü iki buraya attım. Burası du oldu komple üst taraf. Alt tarafta da u kaldı değil mi?
Aynen.
O zaman bu ne? Ln x artı c. Yani ln u artı c daha doğrusu.
Evet.
O da eşittir bir bölü iki ln u mutlak u artı c.
Hmm.
Hmm, u neydi? bir artı x kareydi. O zaman ifademizi çözdük. Neymiş? X çarpı arc tan x eksi x çarpı arc tan x eksi
Az kenara çekeceğiz. Zaten onu oradan aldık. Şimdi integralin sonucu.
bir bölü iki ln mutlak bir artı x kare, u dediğim şey bir artı x kareydi, artı c'ymiş.
Q. Aynen.
Güzel. Üçüncü örnek bu tarafa mı yazayım?
Yani bence sil. Şöyle ben bir pozlayayım şurayı şöyle. Tamam.
Ekran görüntüsü vesaire almak için değil mi?
İnsan aynen durdurduk. İnsan isterse ekran görüntüsünü alsın.
Keşke az önce de öyle yapsaydık. O zaman burayı siliyoruz.
Şimdi,
Şimdi aramızda kalsın. Ben şu örnekleri yazarken sohbet açayım. Ee, yarım saat sonra burada ders var. Birkaç arkadaş gelmeye başladı. Az sonra onları da konuk edeceğiz. <laughs> Nasipse.
Vallahi. Onun bir tanesini de onlara çözdürelim.
Bir tane de onları çözdürelim. Aynen ödev bırakalım. üç. Ya yine benzer bir şey var aslında. Arc sin x dx. Bunu ödev olarak bırakalım bence. Zaten dediğim gibi iki tane yaptık bedavadan yani.
Evet. İki tane mi yaptık? Ha, sen elini de mi şey buna benzer sayıyorsun?
Tabii tabii. Tabii aynı yöntemi kullandık. bir çarpı dx eşittir dv. O zaman şimdi şeye geçelim. Ee, dördüncü örneğe geçelim. Bu ödev. Arc sin x dx ters.
Oğlum ödevi niye siliyor?
Tamam, yazayım bir daha.
Bir de şeyimiz bol değil yani. Kalemimiz bol değil. Ben onları bir doldurayım ya.
<laughs> Veririm lan parasını işte.
Yok, doldurma mürekkebimiz var da işte. Dolduran adam yok.
Sizde mi yazsaydım acaba? Sizde yazayım.
Ha, sizde ya sizde.
Biraz özenti olalım. Bizim bir hocamız böyle yapıyordu arkadaşlar. <laughs>
Ya işte. Taklitler aslında yüceldir.
Tabii sevdiğimiz bir hocamız, şey değil.
Kral bir hocam.
Kral hoca, aynen.
Zaten sevmediğimiz hoca yok benim de.
Dördüncü.
Elhamdülillah ya.
Ters türev. Evet, biraz az önceki dersin uygulamalarını yapalım. Yani neydi az önceki dersimiz? İbo neydi?
Ha?
D U metodu.
D O metot. O zaman D O metoda daha uygun olsun birader. O şeyi X'in katsayılarını değiştir. Katsayısıyla üstünü değiştir.
Çok uzun çıkar. Ben bir de bunu yazacağım şimdi. <laughs> Kafam kadar ifade çıkar.
<laughs> Kardeşim kısaltmak için değil miydi bu metot?
Birader sen illa hani videoya başkalarını alalım istiyorsun.
<laughs> Hadi hadi tamam. <laughs> Evet, tamam tamam.
Şimdi o zaman buranın türevini ala ala sıfıra erişiriz. Buranın integralini bir bölü x, bir eksi bir bölü x kare vesaire. Ters türevini istediğim kadar alabilirim. O zaman sıkıntı yok. D tablosunu yapalım.
Aynen öyle.
D, I.
Şimdi bu metot e, az önce dediğin durumlarda çalışmıyor o zaman değil mi? E, sonsuza kadar türevini alabiliyorsak.
Eğer evet mesela burada sinüs x'e U deseydik o zaman bir işe yaramaz.
Bir tane olmayan bir şeye uygulamaya çalışalım. Olur mu?
Lan bir şey <laughs> olmayacak, az önce gösterdim.
E, tamam.
Artı c'ye hiçbir zaman erişemediğimiz için sinüs x, cos, cos x, sin x, cos x, sin x, cos x öyle döneceğiz.
Ha, evet.
Bir elimize bir şey geçmeyecek. Hani bir yerde bir tekrar etme varsa, yani tekrar etmeden kastım artı artı ilk videoda yaptığımız gibi iki tane integral şuna eşitse, öyle bir şey varsa e üzeri x çarpı cos x dx'ten bahsediyorum.
Hı hı. Anladım.
O zaman onu çözebiliriz. Ama diğer türlü aynen.
Ha, diğer türlü olur yok yani. Okey.
Buraya da ln on x'i. Hayda. Şimdi <laughs> integral testindeyiz. Dur bakalım. Ben biraz zorlanıyorum arkadaşlar. on sekiz x, on sekiz. Önce kolayı yapalım. Burası sıfır.
Olamaz.
Şimdi buranın ters türevini alacağım. Ee, bir bölü on x.
Bir de ters türev ha. Okey.
Hiç okey gibi durmuyor biliyor musun?
Bu okey bu arada.
Ln on artı ln x değil mi birader bu? bir bölü x değil mi bunun şeyi?
Oğlum ama o zaman on x'e u de.
Değil değil. Dur.
Hayır oğlum sen uyduruyorsun ya.
Evet arkadaşlar.
on x eşittir u de.
<laughs>
<laughs> Bir şey tek.
Du eşittir on dx.
Ha.
Öyleyse ne olacak bu? Evet, rezil rüsva şu an video rezil rüsva. Integration bir hayalleri falan uçtu gitti.
üç, iki, bir, integration.
<laughs> bir bölü on bir bölü on çarpı ln u d u.
Allah Allah.
E bu da ne? bir bölü on çarpı bir bölü u. O da ne? on x. yüz x'miş. Uy.
Ne? Lan öyle.
Evet öyle. Çünkü içini yazıyoruz. Bir de başka sayısını yazmamız lazım.
Evet evet. Vay be.
İyi ki yapmışız bu arada bunu. Yoksa patlayacaktık az önce.
Ben on x dedim. Sen düz bir bölü x dedin. <laughs> yüz x.
Kaçırdım oraya. Evet arkadaşlar.
Dur bekle, kamerayı düzelteceğim.
Integration bir şimdi devam. Şimdi x eksi iki, o zaman ne bunun şeyi? bir bölü yüz. Az yardım et birader. Eksi iki artı iki, iki yüz.
Neyi? Ha sen şey istiyorsun.
Heh.
iki yüz yap.
Değil mi? Bu.
Aynen. Lan ne yaptın?
Şimdi
Ha dur dur tamam okey. Hemen almışsın lan integralini, helal olsun.
tamam.
Falan filan.
Yanlış yapmış olabiliriz bu arada arkadaşlar.
Yo yo şu anda şey yok.
Kusurumuza bakmayın. Ee, o zaman bu neymiş eşiti? Şöyle artı eksileri de yazalım. Artı eksi artı. Ee, dokuz x kare yani dokuz x bölü yüz artı eksi. <laughs> Ama artı olacak çünkü burada da şey var. Sizi kandırdım.
Evet eksi yok. Sizi, sizi de dedim arkadaşlar.
Aynen sizi denedim.
<laughs> Dersi takip ediyorum.
<laughs> on sekiz yüz x yüz x, x'i biraz daha düzgün yapayım anlaşılsın.
Ee, o da şey elli dur on sekiz bölü elli.
Artı on sekiz bölü elli. İşlemi o çocuklara bırakıyoruz arkadaşlar.
Lan on sekiz bölü elli de değil. yirmi beş.
Artı c. Nasıl yirmi beş?
Ya dokuz bölü yirmi beş, dokuz bölü yirmi beş sadeleştir.
E, işlemi e, gençlere bırakıyoruz. Korktum bir yani. Tamam dört mü?
beşi yan tarafa yapayım.
Yapıştır.
Geldi baba. Hani bir rezil rüsva daha bir şey çıksın. Kafalar iyice karışacak. Uuu, ln kare iki x dx.
Oh.
Hadi. Ee, bence ne yapalım biliyor musun?
Gerek yoktu.
Şuna bir u diyelim. Çünkü aslında benim kafam karışacağını biliyorum.
iki x'e.
iki x'e u diyeceğim. Bu ne eşit? bir bölü iki ln kare u d u.
Doğrusun.
Şimdi ee, burada ne yapalım?
Okey. Bilmiyorum.
Burada şey yapalım.
Ne? Ha.
Şey yapacağım. Ee, olmaz ama.
Ne olmaz.
Burada adam gibi açacağız arkadaşlar. Ben bunu D uygulaması zannetmiştim. Evet, değilmiş. <laughs> Yani şey, burası biraz uzun olacak.
D O uygulaması değil mi bu?
Değil. <laughs>
Değil mi? Şey yok burada. Yo, uygulanmaz mı lan?
Nasıl uygulayacaksın ya? Ln U çarpı ln U du yani belki. Hani ln U du'nun ters türevini az önce bulduk da o çok uzun bir ifade. Hiç işimize gelmez.
Öyle mi? Tamam.
Evet, burada şimdi ne yapıyoruz o zaman?
Bu şekilde de kısa olmayacak ki bu arada.
U eşittir. Ya yine mi U? T diyelim bu sefer. Karışmasın yani çocukların aklı. Çocuk dediğim genç yani.
Okey. L N U.
T eşittir bir çarpı ln, dur, ln kare U. O zaman dt eşittir.
Abi değil.
Ne olur? iki çarpı ln U çarpı bir bölü U. İnşallah çıkıyordur bu arada. Hiç hayra alamet yollara girmedik.
Değil mi?
Evet, dv eşittir. Dv ne? bir d U. O zaman ne? V eşittir U. Öyleyse bunun eşiti ne? Direkt bunun eşitini yazıyorum. bir bölü iki parantezinde. U çarpı V, yani T çarpı V. O da U çarpı ln kare U eksi ters türev. Allah'ım tek seferde çıksın lütfen. <laughs> V çarpı dt. Yani U çarpı iki ln U çarpı bir bölü U D T. Değil mi? D U. D U aynen.
D O evet.
Oraya unutmuşum. O zaman U'lar sadeleşiyor. Renkli kalemle yaptım onu da.
Aynen.
Eksi iki ln U D U. L N U'nun az önceki şeyini yazmıştık. Ben direkt ezberimden yapacağım onu. Integration diye arkadaşlar.
Yapıştır. Integration B.
Eksi iki. Yanlış yapacağım bunu zaten. <laughs> Ln U eksi bir.
Lan eksi iki. Ha, okey.
A B C. Heh. Bir de başında işte U çarpı ln kare U
bir bölü iki.
bir bölü iki. En son u yerine de iki x yazarsak
Yazma yazma.
iki x iki x, belki ben cevap anahtarı olarak kullanacaklar vardır vesaire yani. Videoyu durdurup o şekilde.
Şu bir bölü iki ile gereksiz adamları sadeleştiriversene yani. Çok gözüme bat.
Olmaz. Senin amacın zaten hani başka birinin de bir şey yapmak. O zaman bu ters türevimizin cevabı bu oldu. Güzel çektin değil mi? Ekran görüntüsü vesaire için şey.
Dur şöyle yapalım o zaman. Şöyle tahtayı ben bir ortalayayım.
Son iki integrate. <laughs> İntegral ters türev. Yani integral ikisi de bu arada.
Şöyle artık.
Tamam mı?
Şöyle müthiş, tamam. Devam edebiliriz.
Tamam zaten.
Bunları, burada sana profesyonel kameracılık yapıyorum ben.
Yalnız bu arada ben bunların çözümlerini bu arada hiçbirini bilmiyordum ve şu an yedide çok sempatik bir şeyler görmüyorum arkadaşlar. İnşallah yapabiliriz.
yediyi de ödev bırak.
Yok yok. Ben yapabildiklerimi ödev bıraktım. Yapamadıklarımı değil.
Ben seni göreceğim ileride.
<laughs> Şimdi altıncı mı oldu? beşte altı oldu. Aynen altı. İntegral sıfırdan bire x çarpı e üzeri x bir artı x kare dx.
İşimiz var.
Evet, biraz düşünelim bence. Ah, bence ifadeyi sadeleştirmekle başlayalım. bir artı x'e u dersek x'ten kurtulmuş oluruz. Yapalım. Yani u eşittir bir artı x. O zaman du eşittir. Evet, ben az önce rezil rüsva bir hata yaptım. Siz böyle hatalar yapmayın. <laughs> İşimize yarıyor mu? Ama paydayı sadeleştirmiş oluyoruz. İşimize yarar mı? İşimize yaramasın, ben bir şey bilmiyorum falan.
Yaramaz.
Belki arkadaşlar bunun cevabı şuraya artı e üzeri x, eksi e üzeri x eklemek vesaire de geliyor olabilir. Hatta bir dakika.
Dur bekle.
Bir dakika. Uy, o ne?
E üzeri x eksi e üzeri x'in getireceği karlılık çok yüksek bence.
Bekle. X bölü bir artı x'in karesi. Bunun türevini al sürekli. Sıfıra ulaşır mıyız?
Ne? Bir daha söyler misin?
X bölü bir artı x'in karesi. Bunun sürekli türevini al. Sıfıra ulaşabilir miyiz?
Ulaşamayız.
Nereden biliyorsun? <laughs>
Oğlum şey altı daha fazla, daha hızlı küçülecek altı.
Bilemiyorum artık. Tamam bakalım. Sana güveniyorum.
Daha hızlı küçülür.
Sana güveniyoruz.
Dene lan dene.
Yok.
Allah Allah.
Oğlum bizim burada birazdan dersten sonra içeriden ses geliyor.
Selamlar. <laughs>
Bir dinledim, herhalde bizden önce ders var dedim. Sonra dersten bir dinledim, sen olduğunu anladım.
Ders var mı? Evet arkadaşlar, sınıf arkadaşım geldi. <laughs> Şimdi ne demiştik? bir artı x.
Ayrık yapılara mı geldin?
Integration mi?
Fark etmemiştim video çektiğinizi, pardon.
Du eşittir dx. Yok yok, sıkıntı yok.
Sorun değil ya. Biz bizeyiz.
O zaman şimdi ne olur bu? E, sınırlar ne oldu? Ee, sıfırdı. birden ikiye. Bu ne oldu? U eksi bir çarpı e üzeri u eksi bir bölü u kare ee, <laughs> d u. Hmm. Yani bu çok amaca yönelik bir hareket olmadı değil mi?
Dedim sana. Demedim mi birader?
Az bekle bir dakika ya.
Bak.
Ee, buldum.
Yakın değilsin.
Buldum ama iğrenç bir şey yapacağım. Yani bana pislik mislik diyeceksin.
Pislik. Şimdiden diyeyim ben. Abi yok. E, bu olmaz.
Olmuş mu? Yok, olmadı. Olmadı, olmadı. <laughs> O olmamış. Buradan devam edelim bence. Şimdi burada da şey yapıyorum. İzle hareketi. bir bölü iki. U çarpı e üzeri u eksi bir. O zaman bunu ben şu şekilde yazacağım. E üzeri u eksi bir
Az bir kafanı çek.
çarpı u d u eksi birden ikiye.
Lan. Ne yapıyorsun oğlum?
Şunu çarptım.
Ha, dağıttın. Okey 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 okey.
Aynen dağıttım. Eksi e üzeri u eksi bir bölü u kare d u.
U kare.
Bir de bunun türevini alsak bir şey çıkıyor mu arkadaşlar?
Hmm,
Eksi iki, eksi üç, eksi dört. <laughs> Çok verimli bir şey değil.
hiç değil.
Değil mi?
Ee,
Ama biz neyi öğrendik? X çarpı e üzeri x dx şeklindeki ters türevleri bulmasını öğrendik. Yani bunu bulabiliriz. Tabi kısmi integrasyonla. Bunu da bulabiliriz tabi kısmi integrasyonla ama uzun çıkacak. Yapalım mı?
bence neden olmasın?
Bence bunu yapalım. Yani yapalım değil mi? Bu arada saat kaç? Derse kaç dakika var?
kırk geçe başlıyor.
Kaç dakika var yani?
Dur, bakamıyorum.
on dokuz.
on dokuz dakika varmış, tamam. Şimdi hızlanıyoruz arkadaşlar.
Son soru. <laughs>
Ta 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 ta.
Haşmet Hoca belki biraz erken gelir. Ben dersine bitiyor gidiyorum. Erken mi gidiyorum?
üç, iki, bir, integrate.
üç, iki, bir, integral. Ee, t eşittir. O zaman ne olur?
Bu.
Ee, T'ye ne diyoruz? Dur.
Umutsuzluğa kapılma diyeceğim de kapıl ya.
Ee, hayır, bunu çözebiliyoruz bu. Bunu çözmezsek ben bir şey bilmiyorum. Ee, u üzeri eksi bir. Şimdi bu polinomiyal bir ifade. Yani polinomiyal falan değil bu arada. Yalan dolan <laughs> benim dediklerim.
Evet.
Ee,
Laptu mu yapacaksın?
Aynen.
Ha, okey.
O zaman t eşittir bu diyeceğim. Aynen. U D U. Çünkü orada üstsel en sonunda D U. D V eşittir E üzeri U eksi bir D U. Buraya da burada <laughs> niye D U yazdım bilmiyorum. T eşittir U üzeri eksi bir bu arada. İse o zaman ne olur? D T eşittir. Yardım etmen lazım buna. Eksi bir çarpı bir bölü U kare D U.
Ha, aynen okey.
Biraz daha kötü yazacağım zaten o zaman. V eşittir o zaman ne olur? E üzeri U eksi bir. Değil mi?
Evet.
Tamam. Değil mi? Emin misin buna?
Evet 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 hızlı ol.
O zaman öyleyse. Şu I, I diyelim şuna.
U'yu bir yazabilsem var ya.
I. Ters türevi I diyorum bu arada.
Komple şeye mi? Aynen.
U aynen. O zaman U çarpı V ne olur? U çarpı V.
U çarpı.
E, E üzeri U eksi bir çarpı bir bölü U eksi ters türev. E, V, V çarpı dt. E üzeri U eksi bir artı oldu şuradaki eksiden dolayı. bir bölü U kare D U. Evet, hayat daha kötü bir hale geldi gibi gözüküyor olabilir.
Hayır, zaten sıfıra giden bir integral değil senin yapmış olduğun.
Ama
Öyle mi? Aman türev.
aynen öyle değil zaten. Ama şimdi
E sen öyle verdin birader.
bak bak. Şunun güzelliğine bak. Bu bir, birden ikiye olduğu için buna da aynı şekilde birden ikiye muamelesi yapacağız. Bu arada hiç beklemediğim bir şekilde çıktı.
Ona harbiden lan.
Değil mi?
Oha.
Şimdi bunu hesaplıyoruz. Bunu hesaplamamıza gerek var mı?
Yok.
Buna A desek. O zaman ne olacak?
Yukarıda da eksi a var.
Aynen.
Şuraya ha orası.
Burası artık bir sayı S. Şu sayı S olsun. Artı A eksi A oldu. Yani S hesaplamamız yeter. S de bu. E, iki yazalım.
S'ti tamam.
E bölü iki eksi bir yazalım. sıfır bir. E bölü iki eksi birmiş.
Çok güzel bu arada. Hiç beklemiyordum sana bir şey değil mi? Hiç umut yoktu bence.
Ben bence de hiç umut yok.
<laughs> Sürpriz oldu.
Böylesi daha güzel.
Dur şöyle.
O zaman son kararı. sıfırdan ikiye E üzeri karekök neymiş? dört x artı bir dx. Ee, U kare eşittir dört x artı bir desem. Du eşittir dört dx.
Hmm. sıfır koysam bir, iki koysam üç.
Evet.
Ne oluyor o zaman? E üzeri u çarpı dört d u. Ha iyi, bu basit geldi. Onun da sonucu ne? dört çarpı e üzeri u bir üç.
Ha.
O da dört çarpı e küp eksi e i.
Dur.
Değil mi? Evet. Bir de artı c tabii.
Dur dur. Sen artı C mi? Artı C mi bu?
Artı c değil aynen. İntegral integral.
Ne yapıyorsun?
Sayı bulduk.
Tamam.
Tamam, bu kadar.
Kolay gelsin.
<laughs> Sağ olun hocam.
Bitir bakalım videoyu.
Bitirelim. Ee, bugünlük <laughs> bu kadar değil mi?
Bugünlük bu kadar.
Örnekleri de çözdük. Bundan sonraki videoda ne? Kısmi integrasyon.
Hayırlısıyla.
İyi günler, iyi çalışmalar. Aynen.